edeceğim anlamında sakın düşünmeyin. Sizi asla terk etmeyeceğim ama gitmem gerekiyor. Çünkü sahte komutanlığını yaptığım diğer düşman orduma gitmem gerekiyor. Kim onlar? Aynı sizin renginizde olan sarı bebekler, Necmi bebekler ve onların firavunu. Ben orada sahte komutan olarak onları hep yanlış yönlendireceğim. Onlara hep yanlış infolar, yanlış bilgiler vereceğim. Ve bu savaşı bir tane bile animatroniğimizi, Fredbear'ımızı kaybetmeden kazanacağız ama. Ama benim yokluğumda sizleri ihmal edemem. Sizlerin her gün düzenli eğitim alabilmesi için aynı sizin renginizde tatlış mı tatlış sarışın bir komutan getirdim. Komutan Selami.
Sarışın Selami adında komutan geliyor. Komutan geliyor ve Selami kaçıyor. Ne komutan olması ya, yürüyün gidin.
Senin kalıbına Selami. Böyle ordunun başında böyle mi komutanlık yapacaksın lan? Oğlum bu komutanı kim ciddiye alır? Selami.
Al.
Ben şu ordunun başına geçer misin?
Ne ordusu ayol? Bırak beni, bırakın. Ben komutan falan değilim.